Tamam.
Sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizde ne var ne yok?
İyi vallahi sık görmüyoruz sizi efendim.
Ya aslında buralardayım. Yani bilmem. Ben benimle karşılaşmıyorsunuz belki.
Evet, ne var ne yok?
<chuckles> Bayram nasıl geçti?
İyi vallahi sizin nasıl geçti?
Güzel güzel. Bodrum'daydık. Öyle küçük bir tatil. Ondan sonra geldik.
Nasıl? Bodrum güzel mi yani hala? Nasıl?
Vallahi soğuktu. Yani bana göre soğuktu. Ben üşüyen bir tipim çünkü. Bana göre soğuktu ama yavaş yavaş düzeliyor havalar. Güzel.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Ee, ekranda e, görmüyoruz uzun süredir.
Evet, e, biliyorsunuz bir yakın bir zamanda zaten T V sekizde bir diziye başlamıştım.
Görecek miyiz?
Onu bitirdik. Şimdi artık yeni, yeni bakalım sezonda yeni bir şeyler olacak mı? Görüşmelerimi yapıyorum zaten.
Bir tiyatro
Yine güzel bir proje olursa devam edeceğim. Dizi yüzünden tiyatroyu bırakmıştım biliyorsunuz.
yani bırakmıştınız.
Evet, yani mecburen çünkü ikisi bir arada gitmiyor. Olmuyor yani bir türlü. Ee, programlar uymuyor çünkü. Çok yoğun turneler var, e, Süheyl ve Behzat'ta.
Hı hı.
O yüzden onu, e, mecburen bırakmak zorunda kaldım. E, dizi oldu. Şimdi tekrar bakalım televizyonda bir şeyler olursa güzel bir proje. Televizyona devam edeceğim artık. Özlemişim televizyonu.
Evet, kızınızla birlikte tatil geçirdiniz.
Ya evet evet aynen öyle. Ee, hem erkek arkadaşımla beraberdim hem kızımla. Böyle güzel, keyifli bir tatil oldu.
E, anne tabii oyuncu, baba oyuncu. Onun geleceğiyle ilgili planlarınız veyahut da kendisinin
Vallahi Duru'nun son senesi, e, üniversiteye gidecek ama o sanırım yurt dışına, e, gidecek. O yüzden yani eğitim için tabii, üniversite için.
eğitim için gidecek değil mi?
Yani üniversiteden sonra da pek düşünmüyor oyunculuğu. <chuckles> Vallahi yok, hiç düşünmüyor.
Sıcak bakmıyor. Olursa da destek verir misiniz?
Var, ona teklifler geldi. E, çok da, e, iyi yapımlardan geldi. Ama yani düşünmedi, hiç istemiyor.
İstemiyorum.
Bakalım, evet, o farklı yönde ilerlemek istiyor. Biz de annesi babası olarak arkasındayız. Nerede mutluysa orada olsun istiyoruz. Öyle bakalım. Teşekkür
Onun dışında Nişantaşı'na bir, bir şey bir şey mi vardı?
Ya evet, küçük bir alışveriş yapmam lazımdı. Onun için geldim. Sizi de gördüm, çok sevindim.
Bir de hiç, e, hiç formunuz, yüzünüz eskimiyor efendim.
Biz de
Ya teşekkür ederim.
Maşallahınız var yani.
Çok mersi, sağ ol.
Yani ilk e, sizi ilk tanıdığımız gibisiniz.
Sağ ol.
Yani bunun sırrı nedir?
Sağ ol.
E, biraz öğrenebilir miyiz sizden kısaca?
Az yemek. <chuckles> Vallahi çok yersek kilo alıyoruz yani.
Az öğrenelim.
Evet, porsiyonlarıma dikkat ediyorum gerçekten. Yoksa yok yani ipin ucu tamamen kaçıyor. Gerçekten çok dikkat ediyorum. Yani mümkün olduğu kadar. Spor bile yapamadım yani bu zamana kadar ama artık gerçekten küçük küçük böyle spora da başlamak istiyorum. Onu da hayatıma sokacağım ama şey, az yemek.
spor yapmadınız aileniz bugün.
Evet. <chuckles> Aynen.
Yemek seçer misiniz genelde? Hani her seçme.
Hiç seçmem. Ço hiç seçmem. Yani çok ufak tefek bir iki yemediğim hiçbir şey seçmem.
İşte çok ekmektir, işte hamurdur, işte bak az yiyorsunuz.
Sadece az yiyorum.
Nasıl bir azlık yani?
Evet, evet.
Bir öğün mü? Hani meşhur şu an.
Yok, eee, iki öğün yiyorum günde. iki öğünde de az yemeye çalışıyorum.
Doymadan kalkıyorsun.
Ara ara böyle küçük atıştırmalıklar, hani, ye kuruyemişlerden biraz yemeye çalışıyorum ama gece saat yani sekizden sonra aslında akşam sekizden sonra, yani bütün gece hiçbir şey yememeye özen gösteriyorum. Çünkü o çok önemli. En önemli şey o zaten. sekizden sonra çünkü her şey kilo. Meyve bile bile. Yani, hani, meyve çok masum görünür, vitamindir falan filan ama gece yenildiği zaman yağa dönüşüyor. O yüzden, eee, gece meyve asla, asla. Her şey gündüz.
Herhangi bir diyetisyenden falan destek aldınız mı yoksa?
Yok, almadım ama, eee, tabii ki artık bilinçliyiz.
Almadım.
Etrafımızda bir sürü diyetisyen tanıdıklarımız da var. Eee, arkadaşlarım eee, la hep paylaşımlarda bulunuyoruz, fikir alışverişi. Eee, artık internet her şeyi yazıyor zaten, orada öğrenmek mümkün. O yüzden çok bilinçsizce yapmamak lazım. Hatta geçenlerde, işte, eee, bir arkadaşım "Şunu yesem olur mu sadece, bak çok masum." diye bir sebzeden bahsetti. "Aman kastan gider." dediler. Yani düşün ne kadar masum bir şeyin bile, eee, sadece onu yediği zaman kastan gideceğini o an öğrendi ve vazgeçti yani. O yüzden çok dikkat etmek lazım yani.
Peki iki bin yirmi üçten beklentiniz nedir efendim? Son olarak onu soralım. Bu yeni yılda ne olur?
Son olarak benim sorum var.
A önce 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 Türkiye'nin tabii ki, eee, çok daha iyi yerlere gelmesi, herkesin mutlu bir şekilde yaşaması mümkün olduğu kadar.
Varmış.
Eee, önce ilk ilk dileğim bu. Eee, tabii ki sağlık her şeyden önemli. Sağlık istiyorum kızım ve tüm sevdiklerim için ve bütün dünya için. Eee, ama onun dışında da, işte, tabii ki çalışmak, üretmek. Eee, ben çünkü çok böyle, eee, evde oturup, eee, yatmayı seven bir insan değilim. Zaten çok hareketliyimdir, beni bilenler bilir. Eee, biraz tez canlıyımdır. Eee, ağırlığı sevmem. O yüzden çalışıp üretmek benim bütün derdim. İşimi gücümü yapayım, benim işim neyse onu yapmak istiyorum. İnşallah güzel projeler de olursa onlarda yer alacağım. Çok
Özel hayatla ilgili soru soralım. Nasıl gidiyor özel hayatınız? Paylaşımlarda görüyoruz ya çok mutlusunuz.
Teşekkürler, evet. Çok çok keyifli, çok tatlı bir, eee, ilişkim var. Eee, çok seviyoruz birbirimizi. Allah nazarlardan korusun. Çok da dile getirmekte nazar eee, ra dan da korkuyorum dile getirince ama, eee, tabii arada sırada böyle paylaşımlar yapıyoruz, dayanamıyorum. Eee, güzel, çok saygılı, birbirimize çok saygılı ve anlayışlı bir ilişkimiz var. O yüzden Allah daim etsin inşallah. Eee, ömür boyu böyle sürsün istiyorum yani.
Önümüzdeki zamanlarda var mı bir hazırlık, evlilikle ilgili bir hazırlık? Öyle düşünceleriniz var mı?
Yok, kısmet kısmet böyle şeyler. Hiç ben büyük konuşmam.
Evet.
Kısmet böyle şeyler. Hiç istemiyorum dersin, birdenbire olur.
Evet.
İstiyorum dersin, olmaz. Hani, o yüzden şey, hani, büyük konuşmamak lazım. Eee, önemli olan evlilik imza değil ya. Yani gerçekten, eee, o beraberliği, yani imza ne önemi yok ki zaten.
Önemli olan beraber yaşadığın sürece mutlu olabilmek.
Mutlu olmak. Biz o zaman mu- mutluluklar dileriz size.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Çok sevindim sizi gördüğüme.
Sağ olun.